Zeytin yetiştiricilerine budama uyarısı. Budama için tarih değişti. Tarım İl Müdürlükleri tarafından üreticilere gönderilen bilgilendirme mesajında hava sıcaklıklarında yaşanan değişimler ve olası don riskine dikkat çekildi. Yapılan uyarıda zeytin bahçelerinde oluşabilecek verim kaybı ve ağaçların kuruması gibi kalıcı zararların önüne geçilmesi için budama işleminin ertelenmesi gerektiği belirtiliyor. Özellikle zeytin gibi ağaçların hassas olması, soğuk ve buzlanmaya karşı çok nazik olması budama dönemine özen göstermek gerekir. Budama yapılırken kesilen dalların bölgesi buzlanmaya karşı tıpkı tıbbi müdahaleye maruz kalmış hastanın enfeksiyon kapma riskine benzer. O kadar duyarlı, hassas, narin olan zeytin ağaçlarının budama dönemine dikkat etmek gerek. Budamanın don riskinin tamamen ortadan kalktığı Şubat ayının sonu veya Mart ayında yapılması büyük önem taşıdığı işin uzmanları tarafından ifade ediliyor. Diğer yandan Akdeniz'in kıyı şeridinde ve diğer zirai don riskinin bulunmadığı yerlerde hasattan sonra Kasım ayından Mart ayına kadar zeytin ağaçlarında budama yapılabileceği belirtilmektedir. Tüm zeytin üreticilerimizin verim kaybı yaşamaması için bu önemli uyarıya dikkat etmesi büyük önem arz etmektedir. Hepinize bol, bereketli, kazançlı bir sezon diliyoruz.